Merhabalar, Yörük Kızından Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yumurtası, suyu, sütü, unuyla tam tutan, garanti, asla sizi şaşırtmayan yumuşacık krep tarifiyle geldim. Hadi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine 2 adet yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip birbirine karışana kadar çırpalım. Daha sonra klasik su bardağıyla 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar sıvıları karıştıralım. Daha sonra üzerine, videoda 2 su bardağı görünüyor ama ben 1 su bardağı olarak ekledim. Öncelikle 1 su bardağı unu ekledim. Çok iyi bir şekilde çırptım onu. Bu aşamada unu çok iyi çırpmanız çok önemli. Çünkü krebinizin üzerinde topaklanma vesaire olursa hiç hoş olmaz. O yüzden çok iyi çırpmanızı öneririm. Dilerseniz blenderla da çırpabilirsiniz. Ve tekrar yarım su bardağı unu da ekledim. Onu da güzelce çırptım. Gördüğünüz gibi kenarda ne bir un ne de bir topaklanma vesaire hiçbir şey yok. Kıvam da bu şekilde, kek hamurundan biraz daha koyu olacak. Tavamızı ocağa alıp altını açalım. Tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Fırça yardımıyla tavanın her tarafını yağladım. Fazla gelen yağı tekrar bardağa boşalttım. Yağlama işlemini krebi ilk yapmadan önce kullanıyoruz. Onun dışında tekrar tavaya yağlama işlemi uygulamıyoruz. Isınan tavamızın üzerine dolu dolu bir kepçe krep hamurundan boşalttım. Tavanın her tarafına gelecek şekilde yaydım.
Bir tarafı pişen hamuru ters çevirdim. İki taraflı alt üst bir şekilde güzelce pişirdim. Hamurum bitene kadar tekrar aynı işlemleri uyguladım. Size tavsiyem ocağın altı çok harlı olmasın. Çünkü hamur bir anda pişer, hatta yanabilir. Buna çok dikkat etmenizi öneririm. Gördüğünüz gibi hamurum incecik oldu. Spatula yardımıyla alt üst ettim. İki tarafını güzelce pişirdim. Tavayı da bu şekilde ara ara sallarsanız her tarafının eşit bir şekilde pişmesini sağlarsınız. Tekrar hamuru ters çevirdim. Altının da kızardığından emin olduğumda artık krebimi alabilirim. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Instagram'da da Yörük Kızından Lezzetler adlı sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca değerli izleyenler, beni nereden takip ediyorsunuz? Videomu hangi şehirden izliyorsunuz? Ya da videolarımdan memnun musunuz? Olumlu veya olumsuz görüş, öneri ve isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz sizinle de küçük bir sohbet ortamı yaratmış oluruz. Bu arada krepler de pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi incecik, yumuşacık oluyor. Asla dediğim gibi sizi yanıltan bir tarif değil. Hamurun hepsi bitene kadar bu işlemlere devam ediyoruz. Bu vermiş olduğum ölçülerden 10 adet krep elde ediyorsunuz. İsterseniz bu ölçüleri iki katına çıkartıp daha fazla da elde edebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Kreplerin hepsini pişirdim.
Gördüğünüz gibi yumuşacık, harika krepler elde ettik. Şuna bakar mısınız? Görüntü muhteşem. Lezzet de bir o kadar. Tuzuyla, sütüyle inanın bana tam tutuyor. Asla başka tariflere bakmanıza gerek yok. Şöyle hemen size yakından inceliğini de göstereyim. Bakar mısınız ne kadar yumuşak. Evet değerli arkadaşlar, videonun sonuna geldim. İzlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, afiyet olsun.